Oh, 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 oh. Aa, hayır, hayır, hayır yapmayın efendim. Lütfen vurmayın, lütfen, lütfen, lütfen durun. Vurmayın, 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 vurmayın lütfen.
Konuş!
Aha, ben bir şey bilmiyorum efendim.
Her şeyi anlatacaksın, konuş!
Lütfen, lütfen, lütfen.
Konuş dedim. Konuş dedim sana, konuş!
Yalan söylemiyorum lütfen.
Konuş yoksa gebertirim.
Lütfen yapmayın, yapmayın, yapmayın efendim.
Konuş, ne biliyorsan anlat, hadi çabuk!
Vurmayın ne olur. Benim bir suçum yok.
Konuş!
Lütfen vurmayın.
Konuş diyorum sana.
Merhamet edin lütfen, lütfen. Bakın ben sıradan bir insanım.
Demek sıradansın.
Evet, evet öyleyim efendim, öyleyim.
Bir şey bilmiyor musun?
Bir şey bilmiyorum ben. Bay Tecavat üstüne yemin ederim ki o...
Hala yalan söylüyor seni pislik.
Lütfen, lütfen tamam. <laughs>
O zaman biz yanlış adamı mı yakaladık?
Evet efendim, evet lütfen. Ben sıradan bir esnafım. Bugüne kadar kimseye bir yanlış yapmadım.
Benim kurşunum bitmiş. Sende var mı?
Kaç tane istersiniz?
Sıradan bir adama bir tane yeter.
Lütfen, lütfen efendim, lütfen, lütfen yapmayın. Bakın yalan söylemiyorum. Ben dünyanın en sıradan insanıyım efendim. Lütfen, lütfen.
En iyisi kafasına sıkalım, bir şey hissetmeden ölür.
Lütfen. Yalan söylemiyorum lütfen. Neden söyleyeyim efendim, lütfen.
Uzak mesafeden vuralım. Eli kolu fazla oynuyor. Bize sorun çıkarabilir.
Efendim, efendim lütfen ben, ben, ben yalan söylemiyorum.
Toprağa gömelim, yakmayalım. Kötü kokmasın. Kim bilir bu ne pis kokar.
Hayır efendim, hayır, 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 hayır. Lütfen durun, tamam konuşacağım lütfen. Lütfen, lütfen.
Bağırma, kes sesini.
Yapmayın, konuşacağım.
Bana gerçeği söyle. Sadece gerçeği.
Ha, lütfen yapmayın, lütfen.
Hadi gerçeği söyle.
Bakın söylüyorum efendim.
Kes sesini, inanmıyorum sana, inanmıyorum.
Ben bir şey bilmiyorum.
Yalan söylüyorsun.
Hayır, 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 lütfen, lütfen.
Konuştu mu?
Evet, Tecavat'la ilgili her şeyi anlattı. Her şeyi açık açık söyledi. Sonunda konuşturduk.
Şimdi. Hayır efendim. Bizim şimdi çıkmamız gerekiyor. Damat kabul töreni başlayacak. Ama elimde kanıtlar var. Silahlar o sarayda hazır hale getirilmiştir. Emredersiniz.
Ne oldu efendim?
Tecavat'ın eli kanundan da ileri uzanıyor. Bu işten kurtulması kolay olmayacak. Elimizde özel izin belgesi olmadan sarayın kapısından giremeyiz. O izni alamamamız için de eminim tüm önlemleri almıştır.
Çok haklısınız. Önce elinizde kanıt yok diye söylendiler. Şimdi de kanıt var ama bir şey yapamıyoruz. Tecavat. Müzedeki pahalı heykeller gibi sadece bakabiliyoruz. Dokunmamıza bile izin yok.
Onu yakalayacağız. Tokadımızı mutlaka yiyecek. Tecavat'ın dünyası bugün başına yıkılacak.
Çok riskli. Bunu neden yapıyoruz ki?
Hayatın kendisi riskli ama. Güvende olan sadece morgdaki cesetlerdir. Tejavat Kesari'nin kaybolduğunu çoktan öğrenmiştir. Akıllı adamdır. Kesari'nin onun hakkında her şeyi anlattığını tahmin etmiştir. O bir adım sonrasını önceden hesaplar. Ve sonuna kadar gider eminim. O yüzden de işini çabuk halletmek isteyecektir. Arama izni.
Ama bu belge sahte. İlk kez böyle bir şeye kalkışıyorum.
Aman B S D'de iki grup insan vardır. Bir grup kuralların asla dışına çıkmaz. Diğer grupta kendi kurallarını koyanlardır. Senin şanssızlığında bu aman, sen ne yazık ki ikinci gruptan biriylesin.
Hayır efendim. Aslında çok heyecanlıyım. Hem ülkem için
Kafanı koru. Yoksa kepin boşta kalır. Gidebilirsin.
emredersiniz.
दिल की धड़कन सूनी सूनी, सांसें भी अधूरी, आधा आधा मिले तो होवे कमियां सारी पूरी।